Canı çeksin, sevsin ki böyle bir anda hani ya çiğ köfte mi söylesek muhabbet dönsün hem sevsinler diye yediriyordum. Oradan muhabbet patladı.
Girdim mücadeleye.
G H'de sürprizimiz olacak ya Solkay'a.
Ne?
Ben onu bekliyorum.
Çiğ köfteci mi koyacağınız içine G H'nin?
Kanka Türkiye'nin en meşhur çiğ köftecisi gelecek G H'ye.
Otomatik yap.
Onu özel çiğ köfte yapacak.
Sen G H'nin abi şimdi tavanlarını izle.
Etli mi?
Nasıl çiğ köfte
Of ben
Tavanlarda çiğ köfte izleri olacak full.
yapışıyor mu yapışmıyor mu bir deneriz.
etli etli çok güzel oluyor ya.
<laughs>
Atıyorsun, yapışırsa ne oluyordu? Aha düzeldi.
İyi oluyor işte. İyi çiğ köfte yapışır.
Olmuş oluyor abi.
Oyunun sesini de açalım.
Solkay bu arada kill aldın mı sen hemen?
Kill mi?
Değil abi, adam atlamadı ki.
Kill mi aldım mı?
Adam atlasa direkt kafasına.
Ben aldım kardeşim.
Kilo mu kil mi?
Benim kilim var.
Ben kilo anladım bu arada.
Ben de kilo anladım.
Adam var mı ya?
Cantu gel sana sniper atayım.
Ver ver, çok severim sniper kanka.
Ama öyle bir şey yapmadım.
Sniper be...
Cantu abi.
Dürbünüm yok ama kanka.
Dürbün vardır ya bizim çocuklarda.
Cantu abi.
Aha. Aha Spider-Man.
Al abi.
Bak bu item çok zevkli. Bunu göstermem lazım size. Bak şimdi. Hoppa. Böyle istediğiniz yere çıkabiliyorsunuz. Ananız kim?
Allah M dört.
Abi abi.
Kan- kanka gel bana atayım sniper'ı.
Geleceğim bir dakika dur. Şöyle bir bakınayım da çatıdan. Gerçi elimde U M P var şu anda. Animasyonu güzel yapmışlar ya. Bir de uçaktan inerken bir animasyonu vardı.
Cantu abi senin, senin yarına çok güzel bir arabayla geleceğim birazdan.
Ne var araba?
Dur gelince göreceksin abi.
Şey var mı kanka? Dürbün yok değil mi Burak bunda?
Dür yok bende yok. Dürbün olan var mı?
Aa buldum dürbün. Bakalım şöyle bir tık Tamam.
Tamam, ben de Spidey oldum.
Kask iki, yedek bir kask iki buldum mu? Al onu. Otomatik alıyor ya. Oynaması kolay.
Oo baba araba geldi.
Nerede? Aha.
Gel gel. Of çok güzel ya. Oyunun en güzeli.
Ay araba güzel aynen.
Olayı takalım şuraya. Bu neymiş oğlum?
<laughs> Nasıl araba abi?
Hı, canavar kamyon ya.
Abi bu map'e özel bir araba bu. Çok güzel ya.
dört x dördün kralı herhalde. Burada durmak biraz zararlı oluyor değil mi? Hadi adam vuralım ya biraz.
Eko gel adam arayacağız.
Gel.
Gel gel gel.
iki x'de bir ne kullanayım size? Kar doksan sekiz skinimi kullanmadım ya.
Lan bununla yapılmaz o.
Oo.
<laughs>
Kanka.
E kardeşim ehliyetin var mı senin ya?
Var var rahat ol kardeşim.
İyi ben çıkışta seni
Sesler falan tamam değil mi?
Motoru basıyorum.
çıkışta seni ben bir kontrol ettireyim.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yiğit git sene bassana.
Ağaçların ağaçların üstüne çıkıyorlar. Dikkat edin bak.
Aa durabiliyor mu dalda?
Evet evet.
Evet abi, burada ağacın üstüne çıkılıyor.
Aha.
Ha, adam önümüzde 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 önümüz.
Yedi benden.
Nako.
Yakın mesafe silahıma geçeyim bari ya.
İçerisi ana baba günü.
Aa oğlum in, in, ben de duracağım
Lan oğlum duracaksın sandık.
Durdun gözüktü.
sandım vallahi. Kanka kit versene bro acil.
<laughs>
Ma zort oldum abi.
Oha evin içine girdim.
Abi gel attım ben buraya bir tane kit.
Oo.
Marked a location. Fall back to safe zone.
Cantu abi bak tam markında galiba arkadaşın revive'liyor.
Bir nak.
Bakayım.
Abi gel koşalım.
Geliyorum. Benle beraber biri diyor takılsın da düşürünce öldürmesinler
Çatıda çocuk.
Çatı bir nak kanka.
bakayım.
At bir Spiderman abi.
Buradan niye çık çıkıyordu buradan? Vallahi çıkıyorum çatıya ya.
Galiba öldüler, vurdular herhalde onları.
Çatılar öldü.
Ulan. Ah bacağım.
Oo arka var arka var.
Kimi düşürdüler?
Lan.
Geldim geldim geldim.
Ay.
Yiğit alsana beni. Ay yapma be.
Ula.
Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz. Aa, aa attı buraya.
<laughs>
Eyvah eyvah.
Kanka bize yardım var mı?
O cana cam
Adam var altımızda.
Geldim altınızdayım.
olabilir çocuk.
Kanka.
Ben üst odadayım.
Üste çıkmaya çalışıyor abi.
Solkay üstümüz var ha.
Ben odada bekliyorum.
Oğlum
Öldü abi öldü.
Helal.
kapı. Ah.
Bitti bitti. Gel la beni al.
Abi gel ya.
Oh helal. Bir tane daha Spider-Man var burada.
Baska bak.
Abi şurada adam var Cantu abi tam markında.
Biz başkasının kilini çalınca ne oluyordu? Bize mi yazıyordu?
Sana yazılıyor abi, aynen abi.
Bize yazıyor bize.
Güzel. Geliyorum abi geliyorum.
Yazılıyor abi.
Çok güzel.
Şşt, kapıyı aç kapıyı.
Setup'ım çok iyi şu an. Çok mutluyum. Bir dakika.
İyi tam şurada bak.
Riskli oynamayın da. Burak'ı kaldıracağız.
Yok yok abi.
Nerede?
Verdiniz mi infoyu kanka? Bakayım şöyle bir durumumuza da.
Tam şuralarda abi bir yerde.
Kanka yakın ayak sesi var. Yakın ayak sesi var.
Kanka Solkay gördüm onu şurada. dört body vurdum. Markattan yardım.
Altımızda adam mı var?
Aynen abi gel onu vuralım ya.
Evet evet.
Rushladım onu ben.
Gidelim hadi geç.
Helalsin.
Bitti mi adam? M dört alacağım alacağım M dört.
Evet abi.
Bir dakika arkadaşlar.
Burada var abi.
Abi gel atayım M dört.
Çatışmanın ortasındayız. Ver o zaman. Mermisi lazım ya kanka. Eyvallah. Oo.
Abi adamda pompalı var dikkat et.
Hadi gidelim ya. Dayanamıyorum şimdi.
O pompalı bir tık can yakıyor.
Nerede ki, hangi ev?
Göremiyorum.
Burada kanka.
O ev mi?
Aynen.
Arkandayım Solkay.
Nak abi.
Diyorum önden. Diyorum.
Başka ayak sesi duymadım ya.
Nereden taradılar?
O bitti bunlar ya.
Buydu abi bu.
Arka geldi, arka geldi.
Oğlum düşürdü. Arka dediğin açı versene kanka, ben P U B G.
Bura.
iki yüz yirmi tarafını diyor abi.
Bu bura.
iki yüz elli.
Tam şu ağacın dibinde abi.
Ha işaret attım, işaret attım.
Tam ağacın dibinde.
Tamam. Hoppa.
Enemies ahead.
Var mı daha orada?
Bu tek mi?
Abi yakın var bir tane. Şurada iki yüz yetmiş beş tarafında, buradaki evde.
Enemies ahead.
Tam önümdeki evin ilerisinde durdum. Duydum. Vurdunuz mu bunu?
Vurmuşlardır herhalde. Bilmiyorum, vurdunuz mu?
Ben vurmadım.
Ben vurmadım.
Burada ayak sesi duyduydum da.
Var var burada.
İsmi
Kanka burada.
Önümde.
Watch out.
İşaret atıyorum kanka burada dediğimde.
Tamam tamam. Hop. Aha. Kim sniper denedi?
Markımdaki tepenin ucunda abi, sol taşta bak şu an.
Bura öldü.
Enemies ahead.
iki yüz kırktaki taşta.
Tamam.
Bana denedi o, body'ye de.
Enemies ahead.
Oynadım direkt üstüne.
Ben de oynuyorum, yanındayım. Hangi taş ping?
Soldan.
Ne yaparsın lan burada?
Helal.
Ben bir Spider-Man.
Kanka Spider-Man'le uçmak çok iyi ya.
Evet evet, bayağı zevkli.
Tabii. Tabii dur bir.
Ne ne buldun?
Keşke benim de Spider-Man'im olsa da ben de uçsam.
Bak abi arkana bak, arkana bak abi, gel aşağı.
Hoppa.
Solkay Spider-Man atayım mı sana?
Dur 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 abi dur, sağındayım.
Ne var?
Yok abi, teşekkür ederim.
Sen bilirsin, rica ederim.
Abi bak bu da var bak Can abi beni görüyor musun?
İşaretimde adam var.
Ne? Göremedim lan.
Dur dur abi bir dur bir dur yanındayım bir dur.
Ha. Ne yaptın lan? Ha.
Aa atıyorsun abi öyle.
Okey.
Slow, slow atıyor abi.
Oha.
Baya ben de diyorum niye yürüyemiyorum? Bir şey oldu. Ayağımın altına atmış.
Bayağı önce.
Kanka benim üstümde bir yerde adam var ya.
Çıktım ben de. Şu